Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimiz Bakara suresinin 30. ayetiydi. Halifeden bahsettik. O halifenin anlamları, kaç çeşide geldiği ve oradan da İslam ümmetinin yani halifesiz olmayacağını, bir idarecinin, bir kaidin ümmeti yönlendirmeye, ahkam-ı ilahi uygulamaya, dini mübinin uygulaması, hududatları uygulaması, yani birinin olması şarttır ki bu yani 1920-23'e kadar yani Ebu Bekir gibi olmasa da, Ömer gibi olmasa da, Ali gibi olmasa da, Osman gibi olmasa da ama devleti İslam, kanuni İslam, yani bütün hayatını Kur'an'la yönlendiren halk, özellikle ulemayla halk, yani bu dine bağlı. Evet, halifeler de bazen fasıkı da vardı, günahkarı da vardı, asisi de vardı ama hepsi de Allah'ın dinini kabul ediyorlardı. 20-25'ten sonra yani bir gecede birinin kalkıp İslam'ın bütün ahkamını 1400 yani 1400'e yakın bir İslam hazinesini, İslam servetini, İslam topraklarını tamamen İngilizlerin, Batılıların ayaklarının altına serip ve bir gecede İslam'ı lağv etmesi ve kendi ülkesinde Allah'ın isminin dahi o parlamentoda alınmasını yasaklayan bir sistem geldi ve o sistem özellikle Türkiye'de çokça yani katı bir şekilde Müslümanları ezdi, Müslümanları öldürdü, karşı çıkana hayat hakkı tanıtmadı ve Orta Doğu'daki diğer Arap ülkelerine de baktığımız zaman halklar kendi İslami dini yani ahval-i şahsiye halinde birçok ülkede İslamidir. Lakin onların idarecileri de yani İslam denilecek kadar bin bin tane şahit lazımdır ki onlara yani gerçek olarak o önceki halifeler gibi normal aynı ismiyle alması yani biraz zordur. Biraz çok zordur. Bugünkü için söylüyorum tabii. Şimdi yani burada ehl-i sünnetin normalde yani akidesinde yani ne olursa olsun yani ümmetin kendisine bir halife-i uzma Yani büyük halife Orta Doğu ve İslam topraklarını daha doğrusu idare edecek bir halifenin kendi işlerinde çıkartması lazımdır. Yani olması gerekendir. Bugünkü halimize baktığımız zaman yani bunun biraz çok imkansız olduğunu, bu ümmetin haliyle biraz imkansız olduğunu, imkansızlar da imkansız değildir. Müslümanlar isterlerse onu yaparlar. Bir de bu yani konuda yine aynı ehli sünnetin yani akidesinde yani iki tane halife bir bölgede olur mu? Hayır, olmaz. Eğer bir halife orada varsa Müslümanların yani ahkamını, dinini, nefsini, canını, malını koruyorsa, ahkam-ı ilahi uyguluyorsa ikinci birinin kalkıp hilafet davasında bulunması, Peygamber diyor ki onu öldürün diyor yani. Bu konuda da hadisler çoktur, çoktur. Yani vardır. Mesela Buhari 7145, Müslüm 1840 gibi hadislerde yani bakabilirsiniz. Burada görebilirsiniz yani bu konuda hadisleri. Bir halife kendisini azil edebilir mi? Yani azil istifasını verebilir mi? Evet, yani eğer iki üç tane yani neden olursa, mesela diyelim ki onun orada olması halkın ayağa kalkması, dinden uzaklaşması, dinden nefret olması ne sebep neden oluyorsa kendisi ne yapabilir? İstifasını verebilir. Veya zulüm noktasında veya küfre doğru gidiyorsa halk onu ne yapar? Onu zorla istifa etmeye yönlendirir. Ama eğer muttaki dindarsa halk ne yapabilir? İstese de bile yani normal ehli hall ve akd onun gitmemesini isterler. Bu ehli sünnette kısa bir şekilde böyledir. Konuyla ilgili kitaplar, eserler yazılmıştır ve bu konuyla ilgili eserleri okuyabilirsiniz ki eserler de çoktur yani buradan. Şimdi bu bir grup daha vardır. Normal yani İslam ümmeti içerisinde İslam'dan, İslam Müslümanlardan ayrılmış. Kendilerine göre bir inanç, kendilerine göre bir şey, yani bazı doğru olmayan, İslami olmayan, yani dinle tarihi alakası olmayan, kendilerine bazı uydurukları bir araya getirip normal onlar da bir imam, bir halife gibi bir şeyler tayin etmişler. Onlar da bu imamiye, yani 12 imama mensup olan yani insanların yanındaysa onlar diyor ki imamet aklen vaciptir, şer'en değil. Yani şeriatla imametin bir ilgisi yoktur. İmamet, İmamiye, Şia-i İsna Aşeri'nin yanında yani ehli sünnetin anlayışında tamamen terstir yani. Tamamen terstir. Hiç birbirisiyle yakından ve uzaktan alakası yok. İmam Şia'nın yanında ona olan özellikler peygambere olan özellik gibidir yani.
Yani bir peygamberdeki özellikler, sıfatlar neyse bir imamda da olması gereken sıfatların aynı olduğunu söylüyor. Bunu da kim ikrar ediyor? Muhammed Hüseyin Ali Kaşifil Gata kendi kitabı Aslu Şi'e ve Usuluha. Orada diyor ki innel imamete mensabun ilahiyyun ken nübüvveti. İmamet ilahi bir makamdır, peygamberlik gibi yani. Fekema ennallah yehtaru men yeşâ min ibadihi linnübüvve ve risale ve yueyyidu bil mu'cize elleti hiye ken nassi min Allah. Nasıl ki Allah diyor bir Resul seçmesi, bir Nebi seçmesi ve mucizeleriyle onu teyit etmesi, desteklemesi ve Allah'tan bir nesse fekedâlike yehtaru lil imame men yeşâ ve emru nebiyyehu bin nassi aleyhi. Aynen diyor imamet de yani nübüvvet gibidir, risalet gibidir. Peygamberine Allah emreder. Yani Allah'ın seçtiği veya ve en yansibehu imame linnasin ba'dihi veya kendisinin kendinden sonra bir imamı seçmesi yani. İmamet Şia'nın yanında ehadu erkanil İslam, İslam'ın rükünlerinden bir tanesidir. Onlar fehum ya'takidune kema caa fi kitabil kafi cim 2 sayfa 18 an Ebi Cafer demiş ki el İslamu hamsetun, yani erkanul İslam hamsetundur. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam 5 şey üzerine bina edilmiştir. Ala sala ve zeka ve sam vel hac vel velaye. Namaz, oruç, zekat ve hac üzerine bina edilmiştir. Bir de velayettir yani. Bak burada şehadet yoktur. Yani mesela İslam'ın rükünleri aslında İslam'dan nedir? Başta şehadeti en la ilahe illallah'dır. Onlarda şehadet yoktur. Velem yunadi bi şeyin kema nudiye bil vilaye. Yani İslam diyor namaza, oruca, yani zekata ve hacca velayet gibi nida ona çağırmamıştır. Yani imamete, imama, velayete yani biat etmelerini, oraya gitmelerini. Çünkü velayete iman olmadıktan sonra namaz da boştur, hac da boştur, zekat da boştur, oruç da boştur. Onlar öyle diyorlar. Menziletül imame ve hukmu minkeriha. Yani imametin diyor konumu, yeri ve onu inkar edenin hükmü. Cealeti şi'a medare kabulil amal minel ibad alel imani bil imame. Şia insanlardan ibadetlerin makbul olma şartı nedir? İmamete imandır. Velayete imandır. Yani nasıl? Yani biz iman edeceğiz Ali'nin Allah tarafından tayin edildiğine dair.
Hasan'ın Allah tarafından tayin edildiğine dair. Muhammed Bakır'ın Allah tarafından tayin edildiğine dair. Hüseyin'in Allah tarafından tayin edildiğine dair. Zeynel Abidin'in Allah tarafından nestir. Yani bu akli bir şeydir. Yani onlara göre yani bu aklendir. Tabi nas yok dedi. Yani şer'i değildir dediler. Ama aklen biz bunu ne yapıyoruz? İspatlıyoruz yani. Öyle diyorlar. İnne evvele ma yus'elu anhu'l abd iza vakafe beyne yedillahi celle ve ala, yani ilk, yani kul Allah'ın huzuruna çıktığı zaman ilk sorulacak şey yani namazlar olacak, zekat-ı mefruda, siyam-ı mefrud, hac-ı mefruda olacaktır. Ve an velayenetina ehlel beyt. Ve bir de bizim ehl-i beyt vilayetimizden. Fe ine karra bi vilayetina sümme mate aleyha kubilet minhu salatuhu ve savmuhu ve zekatuhu ve haccuhu. Eğer velayetimizi kabul ederse ve öyle ölürse, yani kılmış olduğu namazdır, tutmuş olduğu oruçtur, vermiş olduğu zekattır, gitmiş olduğu hacdır, o makbuldur. Ve in lem yukir bi vilayetina, eğer diyor vilayetimizi ikrar etmezse, beyne yedi celle ve ala lem yakbullahu minhu şey'en min a'mali. Allah diyor bunun bu amellerinden hiçbir tanesini ne yapmaz? Hiçbir tanesini kabul etmez yani. Hakel müfid Ahad ulema-i Şia, icma-i Şia el-İmamiye el-İsnal Aşeriye, yani Şia-i İsna Aşeriye demiş ki Ala enne men enkere imamete ahad minel eimmeti ve cehade ma evcebehu Allahu lehu min fardi ta'e. Herhangi bir insan imamların herhangi birisinin imametini inkar ederse, ki Allah'ın ona vacip etmiş olduğudur iman etmesi, min fardi ta'a fehuve kafirun dallun mustahikun lil huludi finnar. O adam kafirdir, sapıktır, ebedi cehennemde yanacaktır. Biharül Envar, Cim 8, sayfa 366, yine Cim 23, sayfa 390, Evailül Mekalat, sayfa 44'te bunları söylem. Tabii ki yani binlerce eserlerine baktığınız zaman bunları ne yapabilirsiniz? Bunları görebilirsiniz. Yani bir de imamet yani sadece vazifesi Şia'nın yanında siyasi ve kıyadi, yani dünya önderliğini yapmak değildir yani. Bu vazife yani ehl-i sünnetin bakışıyla bunların bakış açısı aynı değil. Yani asla birbirine. Yani bir imamın tayini yani kimse ne yapamaz? Onu insanlar tayin edemez. Halkla bir alakası yoktur. Ancak bunun Allah bunu tayin eder direktmen ya da Resulüne emir eder. Onun Resulü ne yapar? Onu tayin eder yani. Ve tayin ettiği de kim kabul etmezse ne olur? Dinden çıkar ve kafir olur. Mesela bu son Alimlerden, onların mercilerinden Ayetul Uzma Ebu'l Kasım el-Huyi fi kitabı Misbahul Fakahe fil Muamelat konusunda 2 yani 11, 2. cilt 11'de söylemiş. Darul Hadi Beyrut. Bella şübete fi kufrihim eyl muhalifin. Yani muhalif velayetin yani vacip olmadığına, Allah'ın nasıyla tespit edilmediğine, Allah bunları belirtmediğine inanmayan bir insanın küfründen şüphe yoktur. لِأَنَّ اِنْكَارَ الْوِلَايَ وَالْاَئِمَّ hatta el-vahid minhum, yani velayeti, imameti inkar etmek, hatta imamlardan bir tanesini vel-i'tikadu bi hilafeti gayrihim, imamların değil başkalarının hilafetine iman etmek ve bil akaidil hurafiye kel cibir ve nahvi yucibul kufre ve zendaka, böyle bir inanç hem küfrü ve hem de zındıklığı gerektiren ve tedullu aleyhil ahbarul mutavatire zahire fi kufri münkiril vilaye, vilayeti inkar edenlerin tevatür hadislerimiz diyor vardır. Kendilerinin uydurdukları tabi. Normalde açık bir şekilde bunların küfrüne delalet ediyor. Ve diyor ki ennehu la uhuvvete ve la ismete beynena ve beynel muhalifin. Bizimle muhalifler arasında kardeşlik, bizim ve muhalifler arasında ismet. İsmet nedir? Yani kanların dökülmemesi noktasında yani öyle bir şey yoktur. Huyi diyor yani. Doğrudur. Aynen böyledir. Zaten bugün mesela 10 yıldır, 15 yıldır Irak'ta Müslümanların eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyen insanları Irak'ta milyonlarca insanı öldürmeleri, evlerinden etmeleri. Mesela bu Suriye'de özellikle Deir Zor ve o gibi mesela vilayetlerde, kariye ve beldelerde Lübnan Şiaların halkını getirip oradaki Müslümanların evlerini işgal ederek mesela şu anda bizim içimizde yaşayan birçok Suriyeli vardır ve kendilerinin yani o Lübnan Şiası veya İran Şiası Şiaları tarafından evlerinin elinden alındığını ve kendilerinin orada oturduğunu. Şimdi bir de mesela bunlar yani Müslüman görmüyorlar. Müslüman görmedikleri insanın da katli de helaldir, kanı da helaldir. İsmet noktasında öyle bir şey yok. Yani bizim bunu böyle bilmemiz lazım. Şia ile yani ehli sünnetin, daha doğrusu Şia dışındaki diğer firkelerin tümünü diyebilirim yani. Hiç kimsenin bu düşüncede olmadığını, yani hiçbir tanesi aklen bir şeyi ispat edip ve onu da topluma yani dayatıp inkarcısının kafir olduğunu söylemesi. Bundandır mesela buradan çıkıyor. Ebu Bekir Sıddık'a gavur demeleri, lanet getirmeleri, Saname-i Kureyş'in demeleri, Osman'a gavur demeleri. Hele onların dışındaki yani Kur'an'da hani لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الَّذ۪ينَ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَ, yani 313, 320 tane orada insanın olduğunu peygambere biat ettiğini, لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ, şüphesiz Allah onlardan razıdır. Allah'ın razı olduğu insanlardan, yani kendilerinin onlara kafir demeleri, müşrik demeleri, gavur demeleri, lanet getirmeleri, bunların Kur'an'a inanmayışlarına da zaten vardır. Yani mesela onlardan son mesela o alimlerinden bir tanesi vardır. Tıbrisi. Yani kendisinin elimizdeki Kur'an'ın noksan olduğuna dair, evet kendisinin Kur'an'ın noksan olduğuna dair yani bir çok 2000 tane mesela Nuri Tıbrisi Faslul Hitab fi İsbati Tahrifi Kitabı Rabbil Erbab adlı eserinde zekere fi elfey hadisin mütevatir tedullu ala enel Kur'ane zide ve nukise. 2000 tane kendilerinin uyduruk, yalan, iftira, peygambere, ehli beyte iftira atarak, Eyme Ali Beyt'e, peygamberin soyundan gelen alimlere iftira atarak 2000 tane rivayetin elimizdeki Kur'an'ın noksan olduğuna dair 2000 tane elinde rivayet vardır. Doğrudur. Aynen inanıyorlar böyle. Ama Kur'an diyor Es-sabiqînel evvelîne minel muhacirine vel ensar vellezîne teba'ûhum radiyallahu anhum tecri tahtahum min tahtahumul enhar. Allah bunları cennetle müjdelerken, onlara uyanları da cennetle müjdelerken bu insanların bütün bu sahabe-i kirame ve o yolda yürüyenlerin tümüne kafir demeleri, katillerini helal etmeleri, mallarını kendilerine ganime olarak bilmeleri, katillerinin normal kanlarının herhangi Allah katına bir değerin olmadığını ve bize karşı da kendilerinin Müslümanlarla kardeş olduğunu yıllar yılı bunu söylemeleri, dekere etmeleri. İmam Şafii yani kendisi 150'de doğmuş, 204'te vefat etmiş. Bu insan o günden bize bir şey söylemiş. Ben dünyada tayfeler içerisinde Şia'dan daha çok yalan söyleyen bir toplum görmedim diyor. Eşhedü billah. O günkü Şialarla bugünkü Şialar arasında da binlerce belki farklılıklar vardır yani. Bazıları Nuriye bunu ihtirazı yaparken, Nuriye bu şeyi ihtirazı yaparken aynen kendisi yani bir daha yani şey yaparak yani dekere ederek bu sefer getirip ne diyor? Diyor ki benim bu söylediklerimden şüpheye düşenler normal hatalıdır. Yani 2 yıl önce, ölmeden önce 2 yıl önce yani bu eseri de normal yazıyor ve bunları bu adam öldüğü zaman da onu getirip Yani İmam Ali'nin o Necef'te o sahanın içerisinde mükafat olarak orada defin etmişler. Şu anda da yani ziyaretleri de çoktur ve normalde gidip görebilirsiniz yani. Bunu mesela nerede söylüyor? Ricalül Keşi mesela 529, Tehzibul Ahkam Cim 1 sayfa 384, Vesailü Şia Cim 6 sayfa 340. Bunların kitaplarıdır. Yani hepsi de vardır. Yani hepsi de doludur. Yani bu bir tane değil. Hepsi dolu. Her taraf dolu. Mesela Gadir'e bakabilirsiniz. Gadir, El Gadir adlı eserleri 11 ciltlik bir Muhammed Emin'dir ismi. Emin-i Necfi. Gadir kitabında da aynen mesela bakabilirsiniz. Yani bu tip şeylerin hepsini görebilirsiniz yani oradan. Mesela Şuyuh-u Şia hepsi diyor icma etmiştir. Ehli sünnetin yani ehli sünnetle beraber tek Rabbe, bir nebiye, bir imama iman etmeleri kesinlikle aynı değil. Diyor biz aynı mıyız? Bir tanesi ele soruyor. Ecabe İmamum Nimetullahül Cezayiri fi kitabi el Envar-ı Nu'maniye Cim 2 sayfa 278 279'da bi kavlihi diyor ki inna lem nectemi' ma'hum. Biz Sünnilerle hiçbir zaman icma aynı düşünmüyoruz. Meali sünne ala ilahin bir ilah ve la ala nebiyyin ve la ala imamin, ne bizim imamımız ne bizim peygamberimiz ne de bizim ilahımız aynı biz düşünmüyoruz, icma etmiyoruz. Ve zalike ennehum yekulun, çünkü onlar diyorlar ki inne rabbekum huvellezî kana Muhammeden nebiyyuhu. Onlar diyor ki onların Rabbi yani o Rab ki Muhammed onun nebisidir ve halifetuhu ba'dahu onun halifesi ondan sonra Ebu Bekir'dir. Ve nahnu la nekulu bihada Rab. Biz böyle bir Rabbe ve la bidaliken nebi, böyle bir nebiye iman etmiyoruz. Bel nekulu diyoruz ki inne rabbellezî halifetu nebiyyihi Ebu Bekir, o Rab ki onun nebisinin halifesi Ebu Bekir leysa rabbuna ve la zâliken nebiyyü nebiyyuna. O Rab de bizim Rabbimiz değildir. O Nebi de bizim Nebimiz değildir. Mesela burada Abu verdiğim yani El Envar-ı Nu'maniye bu esere baktığınız zaman kavmun bütün fikirlerini burada ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yani ben bu konuyu daha da fazla açabilirim. Özellikle normalde imamlar hakkında düşündükleri mesela bazı şeyler daha vardır. Mesela Kafi Cim 1 sayfa 258 260'ta mesela onların en güvendiği kaynaklardan bir tanesidir. Orada şöyle diyor. Diyor ki Ennel e'immete izâ şâ'u en ya'lemu alimu. İmamlar bilmek istediği bir şeyi bilirler. Ve ennehum ya'lemûne meta yemutun. Ne zaman öleceklerini bilirler. Ve ennehum la yemutun illa bi ihtiyari minhum. Onlar istemedikçe ölmezler. Yani Allah dese, Cebrail'i gönderse, ruhlarını al emretse de o istemediği zaman Cebrail de Allah onun ruhunu alamaz yani. Bel vasalel emru ila iddiail uluhiyye. Belki bazıları ta Allah'tır bunlara demişler. Kâle Haşimul Behrani fi kitabı Yenabi'ul Maaciz ve Usulü Delal el Babul Hamis sayfa 35 ile 42. Ve yetehaddesu anil eimmel isnel aşer 12 imamdan bahsederken enne indekum imamların yanında ilmu ma fis semah gökteki olan bilgi ve ilmu ma fil ard yerdeki bilgi ve ilmu ma kan geçmişteki bilgi ve ilmu ma yekun bundan sonraki olacak bütün bilgiler imamların yanındadır. Ve ma yahdusu billeyli ve nehar gece ve gündüzde oluşan ve saatin ve sa'a her saat her saniye ve indehum ilmun nebiyyin ve ziyade imamların yanında bütün peygamberlerin bilgisi ve daha fazlasıyla onların yanında vardır. Onların muasırdaki şeyhleri Emin-i Neşvi kendi kitabı Gadir Cim 1 sayfa 214 ile 216'da demiş. İnnel eymete evladullah imamlar Allah'ın çocuklarıdırlar. Ve min sulbi Aliyin ve Ali'nin de belinden gelmişler, neslinden gelmişler. Mecusiyet yani bu da Hristiyanlığın bir versiyonudur. Zaten bu toplumun akidesinin İslam'la ve Kur'an'la alakasının olmadığını eserlerine baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Ama bu inancı toplumdan saklamaktadırlar. Bu inancı kendi halkından bile saklıyorlar. Onların avamı bu işleri bilmez. Sadece onların alimleri bu işi bilir, okuyanları bilir, normal araştıranları böyle iman ederler, böyle de inanırlar, böyle de inanırlar. Ve onun için bu dar-ı takribdir, Müslümanlarla bir araya gelmedir, bilmem ne yapmadır. Bu mecusiyetin aklıdır, mecusiyet aklıdır yani. Bu toplumları aldatma aklıdır, toplumları kandırma aklıdır. 40 yıl boyunca bu ümmet bunlara kardeş olarak inandı ama onlar bu ümmete yalan söylediler ve yalan söylemeye de devam ediyorlar. Ve ümmet bundan sonra bunların bu yaptıklarını gördükten sonra bu ümmetin bunlara inanacağına inanmıyorum. Akıllı olun. Müslümanlara özellikle söylüyorum. Gidin, öğrenin. İnandığınızı öğrenin. Kur'an'ın noksan olduğunu, elimizdeki Kur'an'ın değiştirildiğini, fazla edildiğini, imamların isminin çıkartıldığını, adam 2000 tane orada rivayet alıyor. Bu size yetmiyor mu yani? Yani bu insanların dinle alakasının olmadığını, akidelerinin bozuk olduğunu bu bir Müslümana yeterlidir. Herkes gidecek, Kendine hesabını Allah'a Rabbine verecek. Bunlar haşa Ehl-i Beyt'ten. Bizim ruhumuz Ehl-i Beyt'in evladı Resul'e feda olsun. Canımız onlara fedadır. Ama biz onları olduğu yer insandırlar, beşerdirler. Onların risaletle, nübüvvetle herhangi bir alakaları yoktur. Onlar da diğer insanlar gibi yani iyileri de vardır, içinde kötüleri de vardır. Yani Ehl-i Beyt dediğin zaman hepsi normalde veliyullah'tır değil. Bugün de görüyoruz peygamberin neslinden gelenler en kötü şeyleri işleyen onlardır yani. Elbette ki onların neslinden iyi de vardır, kötü de vardır. İmam Cafer-i Sadık öyle diyor. Bizim gibi yapanlar bizdendir. Bizim gibi yapmayanlar bizden değildir. Bizden değildir. Yani Ehl-i Beyt olsun, diğerleri olsun hepimiz onların ceddinin getirdiği Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünnetine hepimiz uymak zorundayız. Tabii ki bunu da bilelim. Ehl-i sünnetin yanındaki sünnetle Şiaların yanındaki sünnet aynı değildir. Asla birbirini tutmaz. Asla birbirini tutmaz. Onların kendi rivayetleri, kendi yani alıntılarıdır. Kendi uydurdukları normal yani odur. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Şia'da ispat edilecek tek bir hadis dahi yoktur. Niye? Çünkü onlarda isnad yoktur. Keşi normal biraz almıştır. Son dönemlerde Huyi bir tane yazmıştır. Onun da aslı ve astarları yok. Kendi kendilerine çelişkiye düşmektedirler. Yani bunlar Kafi'nin yani 280-290'larda güya İmam Mehdi'nin kendisine normalde bunları anlatmış söylemiştir. Ve demiş ki kafun şiatine bu kitap da bizim Şiamıza yeterlidir. Böyle bir akılla, böyle bir sefahetle yıllardır toplumları aldatmaktadır. Nasıl kabul edilir? Bu da acayiptir. Ama diğer tarafa baktığın zaman mesela Şafii'den tut, Malik'ten tut, diğerlerine kadar isnadı direktmen peygambere götürürler. Onun için İbn Abdülber El-İstiab adlı eserinde öyle diyor. Cafer sıkatun, vera'un, muttakiyyun, takiyyun. Cafer diyor muttakidir, veradır, yani güvenilirdir. Velakin Şialar onu kendi yalanlarının merkebi etmiş. Yani yalan söylüyor Ebi Abdillah diyor. Yalan söylüyor Ebi Abdillah diyor. Yalan söylüyor Ebi Abdillah diyor. Yalan söylüyor Ebi Abdillah. Zaten oradan ötene gitmez. Onlar da Ehl-i Beyt'in normalde yani Ehl-i Beyt de bu yalancıların normalde yalanların merkebi olmuş. Onların adına yalan uyduruyorlar. Onların adına isnad uyduruyorlar. Oysa Ehl-i Beyt'in bununla bir alakası yoktur. Allah Ehl-i Beyt o velilerinin, o salihlerinin hakkını bu murtedlerden, bu munharif olan akide sahiplerinden alacaktır. Roz-i mahşer olduğu zaman. Onun için bir daha söylerim.
Ehl-i Beyt'ten veli olduğu zaman, halife olduğu zaman başımızla gözümüz üstüne yeri vardır. Ali'nin olduğu gibi, Hasan'ın olduğu gibi Hüseyin olmadı. Yani Ehl-i Beyt'ten kim o? Eğer orada bir normal Ehl-i Beyt'ten var veya diğeri başkası varsa, bir Ehl-i Beyt'teki alimse, verasa, takvaliyse onu biz diğerinin üzerine ne yaparız? Tercih ederiz. Onun o ceddinin hatırası için. Ama farz mıdır? Değildir. İşte bunlar öyle diyorlar. İttifakidir. Velaye. El velaye. Ehl-i Beyt'in imamlarının Allah tarafında gönderdiğine dair burada diyor Peygamber Allah nas etmiştir. Buna inanmayan gavurdur. Hatta diyor normal seviyorum desen dahi inanmadığın zaman yine gavursun. Çünkü burada kaynaklar vardır. Onun için yani ben Şiayım diyen bir insanın bu akideye bakması lazımdır. Bu akideye bakması lazımdır. Yani bunun içerisinde neyin olduğunu ondan sonra normalde ben Şiayım desin yani. Şia demeyle öyle olmaz, öyle gitmez. Çünkü sen bir şeye inandığın zaman, velayete inandığın zaman, bu nastır dediğin zaman diğer sahabeyi de tekfir etmek zorundasın. Niye? Çünkü sahabe-i kiram normal öyle bir şeye, peygamberden öyle bir şey gelmemiş, Allah'tan da öyle bir şey gelmemiştir ve inanmamışlar. Dolayısıyla sen de hepsini tekfir edeceksin. Ama bil ki Allah vardır, ölüm vardır, hesap vardır ve hepsinin hesabını vereceksin. Yalancıların zümresinde haşr olmamak için önce bir araştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.